Yakın zamanda belediyemizin önünde bir Ramazan çadırı, Ramazan etkinliklerinin olduğu, bir pazarın açıldığı bir noktamız var. Bununla alakalı gerek belediye gerek başka kanallara eleştiriler var. Öncelikle herkesin şunu bilmesini isterim. Bulunulan noktadaki organizasyonu yapan tamamen Kütahyaspor'dur. Biz orayı belediyeden kiraladık. Gelen firmaya da biz kiraladık. Yani onun direkt doğrudan teminini yapan belediye değil, belediye üzerinden biz yapıyoruz bu organizasyonu. Bu organizasyonu neden yapıyoruz? İşte biraz önce de bir basın açıklaması yaptık. Siz de buraya geldiğinizde hepiniz çok keyifliydiniz takımın iyi gittiğiyle alakalı. Takımın iyi gitmesinin yolu sadece inanmaktan geçmiyor. Takımın içerisinde ciddi maddi ihtiyaçlardan geçiyor. Bu maddi ihtiyaçların karşılanmasından geçiyor. Şampiyonluğa yürüyen bir Kütahyaspor var. Ama farkında olmayan, maalesef farkında olmayan bir Kütahya var. Maddi ihtiyaçlarımızı karşılamak için biz yönetim olarak bütün alternatifleri değerlendirmek, hatta değerlendirdiklerimizden de ötesini aramak, bulmak zorundayız. Burası da bizim için bir alternatifti. Belediye Başkanımız Sayın Eyüp Kahveci buranın verilmemesi yönünde bunu söylemek gerekir. Şehrin menfaati doğrultusunda yaptığını biliyoruz, düşünüyoruz. Şehrin esnafına zarar vereceği için günlerce kapısını çaldık. Şehrin esnafına zarar vereceği için buraya müsaade etmeyeceğini söyledi. Eyüp Bey bizden şöyle bir şey istedi. En son gittiğimde ben kendisine dedim ki, başkanım başka hiçbir çaremiz yok. Kuşadası maçı öncesiydi bu. Bana dedim bu imkanı sağlayın. Biz Kuşadası maçını yeneceğiz. Burada namağlup bir takımı yeneceğiz. Ve 6 puanla sizin 3 hafta sonra Bursaspor'un 7 puan gerisinde bir takım haline geleceğiz diye söyledim de. Eyüp Başkan bu kadar inandığımızı görünce bana bununla alakalı müsaadeyi şöyle gösterdi. Şehrin esnafını da çağıracaksınız dedi. Şehrin esnafı olmadan asla olmaz dedi. Biz de kendisine şu sözü verdik. Siz yeter ki bize belediyenin önünü verin. Biz de şehrin esnafını bu konuyla alakalı buraya teşvik edelim. Öncelik amacımız şehrin esnafı olsun dedik. Şehrin esnafını getirmek koşuluyla Eyüp Başkan da sağ olsun burayı bir aylığına bize temin etti. Bir aylığına bize temin etti derken burası olmaması gereken bir yer değil. Tam tersine bütün belediyelerin, sizler de biliyorsunuz Türkiye'nin her yerinde Ramazan çadırı adı altında genelde de belediyelerin önünde yapılan organizasyonlar bunlar. Yani şehre katma değer sağlayacak bir şey bizim gözümüzde. Daha sonra biz Eyüp Başkan bize okey dedikten sonra şehrin esnafını davet ettik. Daha doğrusu şehrin pazarcı abilerimizi davet ettik. Bu konuyla alakalı gereken detayı çok da konuşmaya gerek yok. Var mı onu da bilmiyorum. Şehir esnafımız buraya katılmak istemediklerini söylediler. Katılmak isteyenler oldu. Onlar da bir yerlerden müsaade almak zorunda olduklarını söylediler. Müsaade vermek isteyenler onların oraya girmesine müsaade etmediklerini söylediler. Yani enteresan şeyler oldu ama bunu kamera karşısında ben size nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Yani bütün Kütahyalı şunu bilsin.
Kütahya Belediyesi o meydanı bize öncelikle şehrin esnafını çağırmak koşuluyla verdi. Sonra da şunu bilsin, şehrin esnafını oraya getiremedik. Eyüp Kahveci Kütahya Meydanı'nı şehrin esnafı şartıyla bize teslim etti. Kütahyaspor para kazansın diye bize teslim etti. Biz de öncelikle şehrin esnafını davet ettik. Davet ettiğimize pişman edildik. Şu anda ilk anlaştığımız rakamın şehrin esnafının müdahalesinden dolayı kulübümüze %50'sini gelir getirecek şekilde devam ediyoruz oraya.